Evet arkadaşlar, bugün yine
Çok hızlı döndü.
bugün yine tepedeyiz. Bu sefer sadece buraya çekeceğim. Alt kısmını az bir de bir burada bir de alt kısmını çekeceğim. Ee, iki farklı video olarak gelmeyecek.
Dede.
Evet, şöyle bir manzara.
Şöyle mi ince?
Yanında dedem var. Dedemin kanalını da aşağıya koyarım.
Takip etmeyin dedi.
on dört on, on dört on, on dördünden sonra koyarım ama.
Takip etmeyin.
<laughs> Şurada da Yaşar Efe var.
Benim Instagram hesabım.
Ha, Efe'nin Instagram hesabını koyarım. Ben de varım, büyük ihtimalle beni görmediniz.
Ne?
Arkadaşlar şurada da neydi? Gebire miydi?
Girebi.
Girebe. Şu bak, ben şuradayım. Şurada balta gibi girebi var.
Dedi göbeği ki. Sen niye bu böyle oturuyorsun?
Evet arkadaşlar, bu
Üzerine oturuyorum ben girebi.
Niye?
bu bölümden bu kadar.
Aşağı kaymayayım diye.
Bir de aşağıda bir video çek. Bir de aşağıda devam ediyoruz.